Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben de arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün Minecraft Pro'nun gerçek yüzüne bakacağız lan. Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza hemen abone olun. Bir de bildirim videomuzu beğenmeyi bunları yaparsınız. Beni çok mutlu edersiniz. O yüzden bunları yapın dostlarım, tamam mı? Hadi bakın bunları yaptığınızı görüyorum. Görüyorum ya. O zaman hemen o zaman arkadaşlar minecraft Pro'nun gerçek yüzlerine bakalım. Bugün arkadaşlar Huggy Wuggy, Chucky var. Baldi öğretmen var arkadaşlar. Squid Game'deki asker var arkadaşlar. Osmanoğlu Osman var arkadaşlar. Ve arkadaşlar katil var. Şimdi bunları göreceğiz. Değil mi lan şöyle?
Evet, bunları göreceğiz ve bugün bunları göreceğiz.
Aynen öyle ya. Bugün bunları göreceğiz. Hadi bakalım o zaman. Şuradan silahları alalım arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli karakterler var arkadaşlar. O yüzden silahlar lazım. Dünyanın en zor şifresini giriyorum arkadaşlar. Bu şifreyi dünyada kimse çözemez arkadaşlar ya. Silahları alalım. Şöyle hepsini alalım arkadaşlar teker teker. Silahları aldım arkadaşlar. O zaman silahların şarjörlerini dolduralım değil mi Johnny?
Evet, doldurmamız lazım. Doldurmadan yakalanırsak ölebiliriz.
Aynen öyle. O yüzden şarjörlerini hemen takalım arkadaşlar. Mermileri hemen takalım ki ya her an bir saldırıda hazır bir şekilde bekleyelim arkadaşlar. Benim favori silah bu. Bak bak Baldi'yi kafasına ve şu dudağına vurayım mı arkadaşlar? Daha değil. Eğer bize saldırırsa vururuz arkadaşlar. Umarım saldırmaz kimse. Umarım yani dayak yemeyiz ya bu. Umarım dayak yemeyiz. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şu elimde gördüğümüz kılıç çok güçlü bir kılıç. Bakın şöyle, bu değil galiba. Bu arkadaşlar. Bu kılıç. Aha gördünüz mü? Yıldırım atıyor arkadaşlar. Oradan ödünç aldım arkadaşlar ya. <laughs> O yüzden bugün bu kılıcı da kullanacağız. Tamam o zaman. İlk önce Hugi'den başlayalım. Hugi bak elimde Thor'un yıldırım kılıcı var.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Şimdi sen gerçek halini gösteriyor musun? Yoksa kavga mı edeceğim ben her zaman gibi?
Kavga edeceğim tabii ki de.
Niye kavga ediyorsun ya? Bir kere de gel adam akıllı göster yani. Niye ya? Ne olacak ki?
Bilmiyorum, canım istiyor. Seni her gün yenmek çok ama çok zevkli oluyor biliyor musun?
Öyle diyorsun ha. Görüyor musun?
Evet, o yüzden şimdi git bir daha yen.
Aynen. O kimin yendiğini bilmiyor ya. Bekle. Seni var ya elimle döveceğim lan bu sefer. Gel buraya gel. Seni elimle döveceğim.
Niye elinle dövemeyeceksin? Ben seni elimle döveceğim.
Hayır lan bekle dur dur tamam tamam. Elime yine dövemedim, haklısın ama ya birazcık haklısın Huggy Wuggy. Şimdi ben bekle sana yıldırım çakacağım Huggy Wuggy. Al lan gördün mü yıldırımını çaktım.
Ne yaptın lan onu?
Bilmiyorum ben de bilmiyorum. Thor ödünç verdi ama şimdi seni yeneceğim yani. O güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Al bakalım bir tane. Şundan bir tane daha doldururum arkadaşlar. Bak üstüme üstüme geliyor. Gel be la.
Geleceğim lan, geleceğim.
Lan vurma lan vurma. Dur lan dur dur dur. Bekle tamam al bakalım. Seni böyle yenerim. Gördün mü Huggy Wuggy?
Bir kere yenmiş olabilirsin ama bir daha yiyeceksin.
Bir kere mi yendim? Bir kere mi ya? Sen ciddi olamazsın ya. Ya arkadaşlar ya bir kere yendin diyor ya. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy cidden B12 eksikliği var ya. Her şeyi unutuyor. Kaç kere yendik arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın Huggy Wuggy. Bilenlere kalp atacağım. Huggy Wuggy kaç kere yenmişiz? Görüp ve öğreneceğiz ya. Huggy Wuggy kaç kere yendik la Johnny biliyor musun?
Ya biliyorum tabii ki de la. 9998 kere yendik.
Hey tamam la o zaman. Tamam arkadaşlar siz de duydunuz, yorumlara yazın o zaman. Bilmeyenler varsa yazsın. Johnny'den öğrenmiş olduk. O zaman şimdi Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne bakalım. Ya para açalım bakalım nasıl bir şeymiş la bu. Ana bu la pamuk şeker gibi la.
Yeni gör. Bu ne, ayak mı bu el mi arkadaşlar belli değil. Ayak mı el mi olduğu cidden belli değil, tartışılır. Dişleri her zaman gibi korkunç yani. Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü yani birazcık arkadaşlar korkunç yani. Ama birazcık da yani sevimli pamuk şeker gibi tüyleri var arkadaşlar. Gözleri zaten stabil yani. O zaman arkadaşlar sıradakine geçelim. Sırada kim var biliyor musunuz arkadaşlar? Sırada bakın şu var, şu bebek var. Bu bebek sahte olduğunu düşünüyorsunuz ama değil arkadaşlar. Bu Chucky. Hem de gerçek arkadaşlar. Bak bak Chucky la. Chucky bak şu an rol yapıyor. Görüyorsunuz mu? Rol yapıyor. Ekseri gidi rolcü rolcü. Şimdi ben bunu açtım bak kesin bana saldırır. Ya, bu arkadaşlar arkadan saldırmayı çok seviyor. Şimdi göreceğiz ve öğreneceğiz.
La ölme la yaparken.
Valla ölebilirim şöyle, o yüzden dikkatli ol, tamam mı?
La ben niye dikkatli oluyorum?
Doğru. Ben dikkatli olacağım. O yüzden elimden alın mesela bunu. Bak hemen saldırabilir. Arkadaşlar açalım o zaman. Şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Lan ne oluyor? Lan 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 saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Al Chucky git lan. Bak görüyoruz arkadaşlar. Johnny niye haber vermiyorsun?
La bilmiyorum.
Niye zır bilmiyorsun ya? Ah dur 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 bekle bekle. Bekle kaç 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 kaç.
La kaçma la adamdan.
Adam mı la bu? Adam mı? Robot yani. Robot bebek la bu. Git lan çok iyi. Çok iyi git. Elinde de bıçak var arkadaşlar. Psikopat gibi saldırıyor yani. Beni bulur ya. Beni bulur. Beni de ya bana niye saldırıyor ya? Ben senin gerçek yüzüne bakıp gideceğim ya. Bak hala psikopat mısın sen? Gitsene ya. Peşimi de bırakmıyor. Gitme git lan. Vuruyor. Bekle bekle dur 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 dur. Al lan al al. Al bakalım. Ne oldu Chucky? Ne oldu? Al bakalım. Uzaklaş. Sana. Allah yıldırım çakıyorum. Öl lan Chucky. Valla sinirim bozuyor ya. Thor olmasa ne yapacağız arkadaşlar? İyi ki Thor bana bunu vermiş ya. Allah Allah ya. Gelip gelip şekil şukul yapıyor ya. Neyse sen? O da mı oluyor? Seni var ya hapse tıkacağız ha. Seni var ya cam hapse tıkacağım Chucky ya. Şu yaptık katliamlara bak ya. Nasıl günde 100 kişi öldürebilirsin ya? Çok garip ya. Neyse arkadaşlar o zaman Chucky'nin gerçek yüzüne hemen bakalım hızlı bir şekilde. Bakalım Chucky'nin gerçek yüzüne nasıl bir görelim arkadaşlar. Ana bu ne arkadaşlar? Aynısı ya valla. Görüyoruz arkadaşlar, arkada bir sürü Chucky yani şeyleri var, kutuları. Vallahi arkadaşlar ben cidden kaçıyorum buradan. Ben bir sürü Chucky ile uğraşamam. Zaten biriyle zar zor uğraştım. Sıra Baldi valla. Baldi gel, seni direkt gerçek haline bakacağım. Sen hiçbir şey yapmazdın la. Öğretmen senin zaten gücün öğrencilere yeter la. Arkadaşlar Baldi'nin de gerçek hali böyleymiş. Görüyorsunuz mu? Şu keli bakın. Arkadaşlar şu keli görüyorsunuz mu? Allah. Allah dur dur şaka yaptım. Şaka yaptım diye böyle yapıyor ki Baldi yani. Şaka yapmıştım sadece. Niye böyle yaptın ya? Şakadan anlamıyor mu Baldi? Dur şöyle seni yeneyim bir güzel Baldi. Gel la buraya. Gel la. Birazcık vurmuş olabilirsin ama ben sana da dur bekle dur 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 dur. Al bakalım tamam. Bekle sana yıldırım da çakayım. Al bakalım. Şöyle ne güzel yıldırım çakıyorum arkadaşlar değil mi ya? Vallahi çok iyi. Allah, Allah Baldi. Sen de böyle kel kafana vurdum. Al bakalım bir daha kel kafana vurdum. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar görüyoruz Baldi de böyle. Gerçek yüzü böyle arkadaşlar. O zaman sırada Squid Game asker var. Squid Game asker şu an oyunda değiliz. Bana saldırmanın hiçbir manası Doğru söylüyorsun. Bu sefer sana saldırmayacağım. Karakterimin gerçek yüzüne bakabilirsin. Zaten maskeli. Tamam o zaman bakıyorum. Ya arkadaşlar maske izin verdi. Şöyle bakalım. Arkadaşlar Squid Game karakter. Ama yuvarlak kafanın gerçek yüzü tam da yüzü değil ama yani gerçek hayattaki ya, ama yüzü gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü ya yüzü göz maskeli. Bildiğiniz maskeli arkadaşlar. Burada da maskeli, orada da maskeli. Şu an maskesini çıkarsam bana saatler, neyse hiç denemeyeceğim. <laughs> Ben gideceğim arkadaşlar ya. Hiç denemek bile bana göre değil yani. Bu arada alakam abone ol. Tüm videoyu beğenmeyi tamam mı? Bakın bakın bakın. Hala yapmayanlar var bakın. Yapın ya bakın. Çıldırayım mı illa? Ha? Çıldırayım mı? Yani çıldırayım mı ya? Çıldırayım mı ya? Neyse o zaman sırada arkadaşlar Osman var. Evet Osman'ın gerçek yüzüne bakacağız. Osman'cığım şimdi senin gerçek yüzüne bakacağız mısın? La benim gerçek yüzüme bakacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım o zaman. Görelim mi? Görün lan. Ne yapıyorsun lan burada?
La ben burada çiftçilik yapıyorum.
Çiftçilik mi yapıyorsun? La peki bu ne la?
La bu kitabı ben Instagram'a fotoğraf attım. Onun görseli bu.
Ana evini bu ne la?
Evet ne kadar güzelim değil mi?
Evet arkadaşlar Osman da gerçek hali böyle görmüş olduğunuz gibi. Baya çok güzel arkadaşlar. Resmen selfie çekilmiş ya. Görüyor musunuz? Selfie Osman güzel selfie'ymiş.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek ne demek arkadaşlar o sırada gerçek yüzü böyleymiş görmüş olduğunuz gibi. O zaman sırada arkadaşlar katil var. Şu hemen mermileri arkadaşlar dolduralım bakın. Chucky vakasını tekrardan yaşamak cidden hiç istemiyorum. Chucky'deyken mermim hiç yoktu ya. Ya kılıçla buluşa doldururum. İyi ki torun kıl verdi bana. Kılıç bu ya işe yaradı. İşe yaramaz arkadaşlar. Ölüyordum yani. Şu an ben var burada beni Chucky burada doğramıştı resmen. Ama yani son anda kurtulduk. Mermilerimin hepsini doldurdum. O zaman hadi bakalım katil. La, sen neden hapiste değilsin la?
Kaçtım çünkü.
Bayağı mantıklı geldi de. Niye kaçtın la? Şimdi seni tutuklayacağım. Elleri kaldır la. Suçun neydi lan senin? Niye girdin la hapse?
Aa, indir o silahı yoksa seni bıçaklarım.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Gel buraya gel buraya. Al seni mermi manyağı yapacağım. Sen var ya mermi manyağı yapacağım. Bekle bekle. Sana var ya gökten bir şey indireceğim. Sen şaşıracaksın lan. Kendime de indiriyordum az kalsın lan. Bir daha Allah. Bir daha Allah günün. Allah. Bekle. Bekle. Katil dur la, beni niye öldürüyorsun la? Aa, doğru katilsin çünkü. Çok mantıklı bir şey söylemedim. Al bakalım. Sen kimsin lan? Gününü gördün mü? Gününü gördün mü? Yat aşağı lan yat. Allah Allah. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Neyse. Johnny sen niye oradasın la? Abi orada.
La buradan izleyeceğim işte ben. Fazla yaklaşmak istemedim fazla biliyor musun? Böyle böyle izliyorum.
Ha tamam o zaman. Kimse kalmadı ama neyse arkadaşlar o zaman. Bakalım katilin gerçek yüzü nasılmış görüp öğrenelim. Şöyle açalım bakalım bunu. Bakalım bakalım. Ana la. Burada, orada da maskeli, burada da maskeli. Bu elinde kılıç var. Bu ne yapıyor? Ormanda. Ana la. Ana burada ormanla. Ana yoksa benim Neyse. Neyse, gerçek yüzü böyle bir şey katili görmüş olduğunuz gibi yani. Bugün arkadaşlar Minecraft Parodi'nin gerçek yüzlerine baktık. Bayağı bir karakter vardı. Bayağı da kötü karakter vardı. Hepsini yendik. Hepsi yerdeler. Görüyorsunuz mu lan? Siz hepinizi var ya hapise atacağım ya. Hepinizi hapise atacağım. Hepinizi göreceksiniz gözünüzde. Değil mi lan Johnny?
Evet.
Tamam o zaman hadi bakalım. O zaman arkadaşlar daha fazla videolar için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.